10 aylık evli Beyzanur gelinin çeyizi hayli fazla. Renk ve desenleriyle dikkat çeken seccade, krem rengi kumaş üzerine piko yapılan, dantelle hayat bulan nevresim takımı, Beyzanur gelinin annesinin elleriyle ördüğü dantel fiskos örtüsü, kahve ve yeşil tonlarının müthiş uyumunun yansıtıldığı etamin seccade ve Beyzanur geline kayınvalidesinin hediyesi 40 yama seccade çeyizdeki favori parçalar.
Beyzanur gelinin çeyiz odasındayız. Beyzanur bu ne? Bu ne aşkım?
Aslı Hanım bunu kayınvalidem.
Çok tatlı.
Evet, o koymuş çeyizime.
Evet, çok güzelmiş.
Çok güzel.
Ay kız mı istiyorlar acaba?
Vallahi bilmiyorum, sanki bir gönderme var.
Gönderme.
<laughs>
Çok tatlı. 10 aylık daha evlisiniz.
Evet, daha 10 aylık evliyim.
Vallahi inşallah doğru zaman ne zamansa Allah o zaman nasip etsin.
Aynen.
Amin.
Şunun modelini belki almak isteyen izleyicilerimiz olur. Hakikaten çok cimcimiş bir şey ya.
Güzel.
Değil mi?
Gerçekten çok güzel.
Çok tatlı. Peki senin favori parçaların hangisi çeyizinde?
Aslı Hanım benim favori parçam annemin emek emek ördüğü fiskos masası örtüsü.
Göster istersen bir tanem. Sen dantel seviyordun.
Şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, dantel seviyorum.
Ay, salkım salkım.
Annem bunu yaklaşık bayağı bir uzun süre emek verip ördüğü için
Baksana.
Çok güzelmiş.
özellikle bu benim favorim.
Annenin çeyizinden mi acaba?
Annem kendisi ördü benim çeyizime.
Senin çeyizine ördü.
Evet, kendisi ördü.
Gerçekten elleri dert görmesin.
Çok uğraştı, çok göz yoran bir modelmiş.
Bence de kullanıyor musun?
Kendisi öyle dedi. Kullanmıyorum ama hatıra olarak saklıyorum.
Yine modası gelir bunların.
Anneciğim buradan sesleniyorum sana, gücenme, üzülme ama hatıra olarak saklıyorum.
Ya yine gelir bunların modası.
Evet.
Yine gelir. Hakikaten güzel. Pike takımlarım var galiba.
Evet, pike takımım kayınvalidem yaptı.
Ay bu mu?
Takım, evet.
Çok güzelmiş.
Aha, şöyle.
Komple takımları dantelli.
Baksanıza. Siz niye öyle eliniz kolunuz bağlı böyle bir...
Çoktan
Şu anda gözlemliyoruz.
Size bakıyoruz.
Rengi de çok güzel.
Çok ağır.
rengini evet ben seçmiştim. Kendisi seçtirdi.
Değil mi?
Evet.
Şöyle tutalım.
Çok güzel.
Tutamazsın.
Evet, sen de seviyorsun bu tonları.
Çok hoş duruyor. Aynen.
Üzerinde de var bugün.
<laughs> Evet.
Çok güzel. Çok beğendim.
Ben bunları çok beğendim aslanım.
Mevlüt, evet.
Bunlar mutfak
Mevlütlerde sanırım
Evet, aynen.
havlusu herhalde.
kullanmak için.
Hı hı.
Renkleri çok güzel. Bir tane
Ay çok
Ezgi onun
de
güzel renk.
Aslı Hanım bir favorim daha göstereyim.
başındaki de çok güzel.
şu mu?
Çok farklı bir seccade yine
Evet.
Dur.
kayınvalidemden.
Ezgi onu taksana, indigo rengi o, biliyor musun?
Bunu mu aslanım?
Tak başına, çok popüler.
Aa, mavi.
Tam bir indigo bu.
Güzel olur.
Şöyle.
Sana yardım ederken bir de seccadeyi göstereyim ben de.
Evet Aslı Hanım, farklı bir seccade.
Bu nereden hayatım?
Onu da kayınvalidem çeyizime koymuştu. Çok beğendim.
Ama hazır bir seccade bu.
Evet.
Ama güzel.
Hazır ama modeline bayıldım ya ben gördüğümde.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten güzel.
Evet.
Patchwork gibi.
Evet.
Çok güzel.
Ha?
Evet.
Çok güzel. Bakayım olmadı mı başına?
Oldu oldu da düştü aslanım şöyle.
Kayıyor. <laughs>
Ama gerçekten bu renk senin yani çok tenine çok yakıştı.
Ay çok yakıştı. Çok senin rengin.
Evet.
Ben de çok severim ablacığım.
Ben de severim bu renk mavi.
Aslı Hanım çok merak ediyorum. Daha önce hiçbir yakınınızın çeyiz alışverişinde bulundunuz mu?
Ay yok vallahi. Ben de merak ettim şu anda. Bulunsam ne olurdu diye.
Bulunmadım. Siz bulundunuz mu?
Ben kimseye getirmemiştim kendi çeyiz alışverişimi.
Ha.
Artık öyle yapıyorlar aslanım.
Aynen.
Artık aileler çok
Daha güzel oluyor.
Aynen.
bulunmuyor.
Böyle hani İstanbul'daysanız genelde bir Mısır Çarşısı, Tahtakale,
Eminönü.
Aynen.
Eminönü.
Evet.
Kesinlikle.
O civarlarda böyle çok var çeyizlik.
Evet.
Kesinlikle.
Hani özellikle şu söz, nişan
Evet.
Evet, söz tepsim sandık olarak gelmişti.
bohçasını hazırlarken.
Evet.
Bak bu oralarda çok var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Doğru mu hatırlıyorum?
Aynen.
O cam sandığı ben çok beğendim.
Doğrudur.
Bohçada sanırım
Evet.
Evet.
Ben onu aslında
geldi.
Evet, çok güzelmiş.
salonumda seccade koyuyorum içine aslanım, tesbih falan.
Aa, çok
O
Çok şık
Çok güzel.
şekilde
duruyor.
çok büyük.
kullanıyorum.
Bayağı bir yer kaplar ama değil mi?
Aynen.
Evet, küçük bir alan var, o kısma tam sığıyor.
Ama güzel bir şeymiş.
Evet. Evet.
İçinde ne var öyle, bir de not var galiba.
Çok güzel. Söz tepsisi sanırsam Aslı Hanım.
Evet, söz tepsisi. İçerisindeki okuyabilirsiniz.
Bir de çiçeği.
Güzel bir yazı var.
Seda Hanımcığım sen yakınsın, bir baksana oradan o çıkıyor mu ablacığım? Yapışık mı ona?
Bakayım aslanım.
Yok yok, çıkıyor aslanım.
Merak ettik bakalım ne yazıyor böyle bir cam fanusun içerisinde.
Güzel bir yazı yazdırmıştım. Şey çıkmıyor tepsiyle birlikte.
Ha, tepsiyle. Bakalım.
Vereyim şöyle aslanım.
Sen oku o zaman.
Zaman ile değil dua ile gelirmiş beklenen, kabul olmuş duam, evime, hayatıma, ömrüme hoş geldin anlamında.
Vay vay Beyzanur Yiğit.
Aşk sözcükleri.
Burada da böyle bir şey var.
Nişan hediyelikleri sanırım.
Evet, nişan hediyelikleri.
Allah Allah.
O da çok hoş.
Aslanım tanışma kısmında <laughs> anlatacağım size.
Öyle mi?
Evet, eşimin isminde hani neden Yiğit olduğunu falan, aslında öyle değil.
Ay.
Aslında Recep ismi.
Şöyle bırak istersen.
Ama çok farklı bir hikayemiz var, onu anlatacağım size.
Aa.
Ay o çok güzelmiş işlemeleri.
Aslanım ben bunu çok beğendim. Böyle taşlı
Aa, evet.
Kendim yaptırdım aslanım.
detayları var. Çok böyle tam benim tarzım.
Çok beğenerek Erzurum'dan geldi.
Tam böyle kokoş. <laughs> Bayıldım. Bu benim favorim oldu gerçekten.
Kızlar Erzurumlular bilir belki, Erzurum'dan getirtmiştim bunu.
Böyle de hiç
Birine çok beğenmiştim.
Tak, bunu da tak istersen, çok sevdiysen.
görmemiştim ben ya. Bunu çok beğendim. Bunu gerçekten takacağım, evet.
Tak tabii.
Buna bayıldım. Şöyle.
Bakayım.
Yani o taş detayları gerçekten çok beğendim. Bunu kim yaptı?
Canım onu Erzurum'da yani sosyal medyada bir sayfa bulmuştum. Çok hoşuma gitmişti.
Ha, orada yaptırdın.
Aynen oradan yaptırdım.
Evet, yapanın ellerine sağlık gerçekten.
Ne kadar böyle bir şey?
Aslanım o zaman fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 250-300 TL falan arasıydı.
Ne diyorsun ya?
Emekle işlediğim için diyor.
Bu emeğe göre çok uygun ya.
Evet.
Evet uygun ama şu an ne kadar bilmiyorum.
Kesinlikle.
Ben söyleyeyim 1500-2000'den aşağı olamaz böyle bir şey.
Göz yoran bir şeymiş.
Çok güzel.
Çok güzel.
Bu hazır değil mi? Hazır bir şey.
Çok güzel.
Ve bu seccadeye bayıldım.
Evet sanırım hazır. Evet.
İşlemeli sanırsam. Etamin mi diyorlar?
Etamin.
Beyza, bunu kim yaptı?
Aynen.
Çok güzel.
Onu annemin komşusu yaptı. Hatta ben yazısını beğenmediğim için <laughs> kendisi bana biraz kırıldı ama hatıra olarak saklıyorum.
Neden? Neden?
Buradan da söylerim.
Şey yazma şekli olarak hani yazısını.
Çok sempatik ama.
Evet.
Çok sempatik yazmış.
Böyle çok doğal.
Modern.
Evet,
Evet.
Evet.
sonradan zaten hatıra olarak sakladım.
Bence de sakla. Çok güzel. Sağ olsun.
Ben bir şey merak ettim
Güzelmiş.
Tabii.
aslanım. O tefinin rengi niye o renk?
Neyi?
Şöyle söyleyeyim,
Yoksa kınayla ilgili bir
Kına mı o?
evet.
ipucu mu bize yeşil renk?
Kınayla ilgili, evet.
Umarım bu renk değildir.
Aynen.
Hayır, o renk değil.
Ha, tamam.
Yani.
Yoksa burada bir bayılırdık herhalde aslanım.
Korktum.
Göreceğiz bakalım, az sonra izleyeceğiz.
Aynen.
Aynen.
Öyle.
Bu arada burada da bir elbise görüyorum.
Evet Aslı Hanım, o benim kendi bebekliğim.
Kendi bebekliğin.
Annemin giydirdiği tek kalan oymuş.
Ay ne güzel, ne güzel. Benim annem de abimin montunu saklamış. Saçını uzatmış, saçını kesmiş, saçını saklamış. Ay benim anne hiçbir şeyimi saklamadı. Hep abiminkileri. Niye benim böyle bir elbisem falan yok? Bak şimdi aklıma geldi. Vallahi annemi aramak istiyorum, sormak <laughs> istiyorum. Neden benim bebeklik elbisem yok? Ver telefonu. Annemi arayacağım. Neden olmasın yani? Merak ettim ya. Ha?
Aslanım benim de bebeklik fotoğraflarım yok.
Kesinlikle.
Hep abim çekilmiş. Ben de o yüzden <laughs> kıskanıyorum yani.
Ay benim de yok.
Hiç çekilmemişim ben.
Ben de. Hah, onu ver. Evet. Ya insan dur niye? Bir arayayım bakayım. Önce annem müsait mi acaba? Bir bakayım. Şöyle. Annem. Hı. Hastaydı, onun da hiç keyfi yoktu.
Geçmiş olsun Aslan.
Geçmiş olsun.
Anneciğim. Bak şimdi biz çekimdeyiz. Benim gelinler yanımda. Çeyiz bölümündeyim. Dışarı veriyorum sesini. Bak heyecanlandım. <laughs> Şimdi seni bütün gelinler duyuyor. Merhaba deyin anneme.
Merhabalar.
Merhabalar. Ben Beyzanur, ev sahibiyim.
Merhabalar kızım, merhabalar. Kolay gelsin sizlere de.
Heh. Anneciğim hastaydın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
İşte ilaçları alıyorum yavrum.
Dikkat et havalar anne, havalar.
Aynen. Geçmiş olsun.
Evet, evet.
Bak şimdi ben sana bir şey soracağım. Burada bu gelinlerimin hep bebeklik elbiseleri var.
Sor. He.
Şimdi dedim ki aa dedim annem dedim abimin montunu sakladı işte şunu sakladı saçını sakladı falan.
He.
Sonra bir an aklıma geldi benim bebeklik hiçbir şeyim yok mu anne ya? Saklamadın mı?
Sakladım, ne sakladım biliyor musun yavrum? Eteğim var.
Aa,
Ya çok tatlı.
Aa,
ama benim bundan haberim yok anne, o eteği istiyorum.
Yaşında böyle, 1,5-2 yaşında böyle, 1,5 yaşında el örmeli.
Aa benim
Aa.
He.
el örgüsü.
He. Ondan sonra o eteğim var yavrum.
Bir o mu var anne? Bir tane mi?
Ama Aslı, yavrum Aslı, o
benim de bir tane Aslı Hanım. Bir şey demeyelim ya.
Canım.
kadar güzel şeyler yapıyordum ki size. Hep çevrem beğendikleri için mecburdum, dağıtıyordum.
Ha. Dağıtıyordun. Evet, evet, evet haklısın.
Annem de öyledir.
Veriyordum.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Yani canım.
Anne, sen onu bana vallahi bir şekilde getir de. 1000. yıl programımız gelecek. Bininci, aman ne diyorum ben, 1000. yılı da göreceğiz herhalde.
İnşallah.
1000. bölüm çekeceğiz anneciğim. 1000. bölümde göstereyim.
İnşallah.
Aslı Hünel'in bebeklik eteği.
İnşallah.
Tamam inşallah yavrum, inşallah.
Ay vallahi başka bir şey sakladın mı anne bebekliğimden?
Vallahi yok, bilmiyorum, hatırlamıyorum kızım da.
Bir fotoğrafın falan ayarla vallahi billahi bir bul yani.
Çok
Göstereyim burada.
çoğu şeylerinizi işte gariban şeyler oluyordu.
Ay ay veriyordun dağıtıyordun. İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Veriyordum yavrum, veriyordum.
O zaman anne çeyiz odasındayız.
Hadi hayırlı olsun.
İzlemeye devam et.
Hadi güle güle kullansınlar yavrum.
Öpüyorum. Oldu yavrum.
Hayırlı olsun.
<laughs>
Tamam.
Hadi kolay
Teşekkür ediyorum.
Tamam.
gelsin hepinize kızım.
Sağ ol. Sağ ol.
Hadi öpüyorum.
Çok tatlı ya.
Aynen.
Efendim bu çeyizde emeği geçen herkese hürmetler, sevgiler. Şimdi sunum masasına geçelim mi?
Geçelim
Ama
Acıktık.
aslanım.
gelinimizin nasıl sunum masası?
Evet.
Vallahi hepimiz acıktık bugün, öyle oldu değil mi?
Evet.
Evet.
Hadi buyurun şöyle bir soldan soldan geçelim.
Aslanım unutmadan benim hediyelerim vardı size.
Aa,
Nasıl yapalım?
Aa, bu muydu?
Onları size vermek istiyorum. Evet.
O zaman sen ver arkadaşlarına.
Şu şekilde Konya'mızı tanıtmak adına.
Aa,
Teşekkür
Çok
açalım o
ederim.
teşekkür ederim.
zaman.
Çok incesi.
Evet Aslı Hanım size de.
Bak bak.
Şöyle. Arkadaşlar buyurun.
Konya'yı
İnşallah
Teşekkür
tanıtıyor.
beğenirsiniz.
ederiz.
Evet.
Çok güzelmiş.
Aa, Konya Mevlana
Kendim hazırladım
Aynen.
şekeri.
evet.
Şekeri.
aa evet.
Kendi elleriyle hazırlamış.
Çok güzel.
Ay canım
Aa, çok
Bu çok
benim.
güzelmiş.
güzel bir jest
Değil
Sizin için.
olmuş
mi?
Evet.
gerçekten. Çok da şık.
Çok kibarsın.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çok teşekkürler
Bunu da
Saklayacağım.
ediyoruz.
açabilirsiniz Aslı Hanım. O da
Ben açıyorum
Açalım.
çok güzel.
Aç ablacığım.
hemen isterseniz.
Evet.
Hemen gösteriyorum. Ay çok güzel.
Konya'dan getirdim Aslı Hanım onu da. Konya hatırası.
Şöyle herhalde aslanım. Konya hatırası.
Çok güzel.
Aa, çok güzelmiş.
Çok güzel.
O zaman geçelim mi şimdi?
Geçelim Aslı Hanım.
Kesene bereket olsun.
Teşekkür
Ne demek,
Çok
ederim.
rica ederim.
teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.